Ağır ol arkadaşım. Kaçmıyoruz, buradayız. Gel Ayten. Ağlama artık, ağlama. Bak ben yanındayım.
Hadi bırakın muhabbeti, geçin içeri.
Suçlu biz değiliz, asıl bu eşkıyalar. Derdiniz ne lan sizin? Ha? Ne istediniz lan kızdan?
Mahir yapma. Allah aşkına yapma.
Arkadaşım sakin ol. Geçin içeri, verin ifadenizi. Sıkıntınız neyse anlaşılsın.
Şerefsizler. Tamam arkadaşım çekme.
Niye bu kadar uzağa getirdiler kızım?
Bilmem. Devriye gezen polisler müdahale etmiş olaya. Onların görev yeri burası demek ki.
Herhalde.
İçeri girip daha ayrıntılı bilgi alalım.
Abi.
Ne var lan Selim? Oğlum niye uyandırıyorsun lan beni?
Abi önemli bir haber var da.
Ulan hep beraber ant mı içtiniz lan beni uyutmamaya ha? Ne bakıyorsun oğlum kurbanlık koyun gibi, söylesene Selim.
Abi yenge.
<coughs>
Abi yengeyi kaçırmaya kalkmışlar.
Ne diyorsun lan sen?
Ama iyiymiş abi. Mahir almış kurtarmış adamların elinden yengeyi.
Ne diyorsun oğlum sen? Ayten iyi mi, evde mi?
Abi hepsini birlikte alıp karakola götürmüşler. Feride Hakim de oradaymış.
Kim buna cesaret edebilir lan? Kim? Sinan. Sinan lan. Sinan. Sinan. Sinan! Biriniz karakola gidip yengenizle ilgilenin. Ben geleceğim.
Tamamdır abi.
Karakola henüz intikal etmişler. Mahalle kavgası zannımca. İfadesi alınsın, teferruatını o vakit görüşürüz.
Mesele neymiş öğrenebildiniz mi?
Genç bir hanımla beraber geldiler. İhtimal hadise onunla alakalı. Hanım kızımızı arkadaşlar lavaboya kadar götürdüler.
Ayten iyi misin?
Değilim. Nasıl iyi olayım? Güpegündüz kaçırmaya kalktılar beni.
Kaçırmaya mı kalktılar? Kim neden yapsın böyle bir şey?
Bilmiyorum. Mahir olmasaydı, beni o adamların elinden almasaydı kim bilir başıma ne...
Al bir su iç.
Kemeri alalım.
Biliyorum.
İlk değil yani.
Değil. Diğer abiler nerede?
Seni alalım, onlar da birazdan gelecek.
Güpegündüz olana bak ya. Allah'tan Mahir oradaymış.
Kimmiş peki bu adamlar?
Orası meçhul. Karakola çektiler hepsini. Ben vardığımda kız yaprak gibi titriyordu.
Ne oluyor oğlum?
Mehmet amcaya bir şey olmuş galiba. Sen geri dur Safiye anne. İlknur. Bir şey demeyecek misin? Kızdın mı yoksa? İlknur vallahi ben seni kızdırmak için demedim. İlknur!
Birazdan alırlar ifadeni. Malum bu sıralar olay çok. Polis meşgul.
Geçin bakalım.
Kaldık mı baş başa? Ötün bakalım. Ne derdiniz vardı Ayten'le? Size sordum. Ne derdiniz vardı lan Ayten'le? Niye elinizi sürdünüz? Buradan çıkılmaz mı sanıyorsunuz? Bana andımı bozdurdunuz. Yeminimi yedirdiniz. Ben de bunun hesabını sormaz mıyım?
Sessiz olun beyler.